Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana sığındım. Senin rızkınla orucumu açtım. Hamdolsun verdiğin nimetlere. Sağlık ve afiyete. Ey bağışlaması bol Rabbim. Beni, anamı, babamı, ailemi, milletimi devletimi ve inananları koru. Rahmetini yardımını esirgeme ülkemizden. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü zorluğa karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter. Amin.